Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Gazeteci yazar Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü ve bugün Ukrayna açısından kötü, trajik bir gün. Çünkü Rusya savaşın başlangıcından bu yana Ukrayna'ya en ağır hava saldırısını bugün gerçekleştirdi. Ve Ukrayna makamlarının yaptığı açıklamaya göre bugün sabah erken saatlerde Rusya Ukrayna'nın farklı şehirlerine yüz yirmi iki adet füze gönderdi ve Ukraynalı yetkililerin yaptığı açık, açıklamaya göre Ruslar kendi envanterlerinde bulunan her tür füzeden, her füze çeşidinden farklı adetlerde Ukrayna'ya göndermiş bu sabah. yüz yirmi iki adet füze gönderiyor, gönderdi Rusya, otuz altı da kamikaze İHA gönderdi. Ve Ukrayna makamlarının yaptığı açıklamaya göre bu yüz yirmi iki füzeden seksen yedisi Ukrayna tarafından havada imha edilmiş, otuz altı İHA'dansa yirmi yedisi havada imha edilmiş. Ee, diğer taraftan e, fakat e, öbür taraftan önemli ölçüde tabii bunlar hasara neden oldu ve Ukraynalı e, makamların yaptığı açıklamaya göre en son yapılan, e, en son açıklanan verilere göre e, Ukrayna genelinde yirmi iki kişi hayatını kaybetti. Yüzden, yüzden fazla kişi ise yaralandı ve Ukrayna'da başkent Kiev ve Ukrayna'nın bütün büyük şehirleri, yani ikinci büyük şehir e, Harkov, üçüncü büyük şehir Odessa, Karadeniz'deki liman şehri Odessa, dördüncü şehir Dnipro, Donetsk zaten Rus işgali altında. Fakat e, Zaporojye ve e, Lvov e, ya da Lviv e, batıda yer alan bütün bu Ukrayna'nın belli başlı şehirleri sabah erken saatlerde güne patlama sesleriyle uyandılar. E, ve e, Kiev'de e, ve e, diğer pek çok yerde bazı depolar, e, çeşitli fabrikalar, altyapı tesisleri ağır hasar gördü. Yani hem e, doğrudan doğruya bazı füzelerin hedefine ulaşması sonucunda hem de ayrıca e, bazı İHA'ların, havada imha edilen bazı füzelerin ve kamikaze İHA'ların parçalarının etrafa isabet etmesi sonucunda çok sayıda bina hasar gördü. Yani sivil binalar da hasar gördü. Bunun dışında altyapı tesisleri de hasar gördü. Harkov'da yapılan açıklamaya göre Harkov'da özellikle elektrik tesislerinin vurulması oradaki elektrikli ulaşımı, yani tramvay, trolleybüs gibi olumsuz etkilemiş, bir süre sekteye uğramasına neden olmuş. Başkent Kiev'de de metro hatlarından Yeşil Hat üzerinde bulunan Lukyanovka metro istasyonuna kamikaze İHA parçalarının isabet etmesi sonucunda burada hasar meydana geldi ve metro istasyonu belli bir süre ulaşıma kapatıldı. Fakat şu an itibariyle Kiev'de ulaşımın tamamen normale döndüğü bildiriliyor.
E, ve e, bu olay, yani e, Rusya'nın düzenlemiş olduğu bu e, Rus makamları ise pardon bu yaptıkları e, saldırıyla ilgili olarak, daha doğrusu Rus haber kaynakları, Rus yayın organları şunu söylüyorlar. E, Ruslar öncelikli olarak Ukrayna'da bulunan hem altyapı tesisleri, Ruslar da bunu doğruluyor e, ve diğer taraftan da silah depolarını hedef aldıklarını iddia ediyor Rusya tarafı. E, Ve NATO askerlerinin, NATO subaylarının bulunduğu bazı yerleri Ruslar hedef aldıklarını iddia ediyorlar. Tabii bu arada bu füze saldırıları sırasında, yani bu açıklanan yirmi iki can kaybı sivil ölümler. Onun dışında ne kadar asker öldü onu bilmiyoruz. Yani bunlar açıklanmayan rakamlar. Fakat e, bu gelişme, yani e, Ukrayna, e, Rusya'nın bu şekilde Ukrayna'ya ağır bir hava saldırısı düzenlemesi ve sivillerin ve sivil binalarında zarar görmesi Ukrayna'da ağır tepkiye neden oldu. Ee, Ukrayna Başbakanı, e, pardon, Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba e, yaptığı açıklamada şunu söyledi. Bu olay dedi, e, şeyden, yani bu savaştan yorgunluk duyduğunu söyleyenlere ve ayrıca e, Rusya ile müzakere yapılması e, gerektiğini söyleyenlere bir ders olsun şeklinde bir açıklamada bulundu Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba. Aynı şekilde Ukrayna e, Ulusal Güvenlik ve Savunma Kurulu Genel Sekreteri Alexei Danilov da bir açıklama yaptı ve Ukrayna'nın tepkisinin gecikmeyeceğini söyledi ve bu olayın, Rusya'nın yaptığı bu saldırının Ukrayna'da beş e, farklı alanda tepkiye neden olacağını söyledi. Ukrayna Ulusal Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri Danilov'un yaptığı açıklamaya göre Rusya'nın bu saldırısı Ukrayna'da bir Rusya'ya ve Ruslara yönelik nefreti arttıracak. Yani bu tepkiye neden olacak. İkincisi, Ruslarla alakalı, Rus kültürüyle alakalı olan, Rus gelenekleriyle alakalı olan her şeye nefretin oluşmasına, bunlara yönelik tepkinin oluşmasına, yani Rusça'ya, Rus kültürüne yönelik daha da sert tepkilerin oluşmasına neden olacak. Ayrıca üçüncüsü, Rusya ile müzakere edilmediğini, edilemeyeceğini göster, göstermiş olacak dedi. Bu Rusya'nın hava saldırısı. Yani dolayısıyla Rusya ile müzakere edilmesini savunanlara biz bu olayı göstereceğiz demek istiyor. Onun dışında Ukrayna genelinde Rusya'nın tamamen dağılmasını isteyen Russia must die, Rusya ölmeli diyenlerin daha da güçlenmesine yol açacak ve ayrıca Ukrayna'daki Rus yanlısı hareketlerin, yani her türlü Rus yanlısı hareketin ortaya çıkma ihtimalini bu olay imha edecektir dedi. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Ukrayna yönetimi Rusya'nın bu saldırılarından sonra daha da e, daha da sertleşme yönüne gitme kararı aldı. E, bunu gösteriyor. Bir taraftan Ukrayna yönetimi Batı dünyasına ve Batı'da bu savaştan artık hani yorulmaya başlayıp da e hadi siz artık Rusya ile bir şekilde barışın demeye başlayanlara bakın görüyorsunuz Rusya bizim sivil hedeflerimizi de vuruyor. İnsanlarımız, sivil insanlarımızı da öldürüyor. Yani ne barışı? Sizin bizi desteklemeniz lazım diye Ukrayna bu argümanı kullanacak Batı ile ilişkilerinde, bunu anlıyoruz. İkincisi ise Ukrayna'da Rus kültürüyle alakalı olan her şeye yönelik tepkiler ve önlemler daha da sertleşecek. Bir de ayrıca bunu anlıyoruz. Tabii şunu söylemek gerekiyor. Savaştan önce Ukrayna'da nüfusun yani yüzde kırktan fazlası Rusça konuşuyordu. Yani Ukraynaca da biliyor fakat gündelik hayatta ağırlıklı olarak Rusça konuşuyordu. Savaş tabii Ukrayna'daki bu dinamikleri epey değiştirmiş oldu. Rusçanın epey bir geniş kullanım alanı vardı. Savaşla beraber bu kullanım alanı giderek azaltıldı. Belki buna yönelik bazı yasal, yeni yasal önlemler de alınabilir. Danilov'un açıklamasından da bunu anlıyoruz. Onun dışında e, tabii şu var, Ukrayna yönetimi bu e, olay vesilesiyle Batı dünyasını ikna etmeye e, çalışacak diyoruz. E, Batı dünyasında özellikle Ocak ayı ve Şubat'ın başları son derece belirleyici olacak. Bunun da iki nedeni var. Daha önceki programlarda konuşmuştuk. Batı dünyasında Ukrayna'ya yönelik yaptırımların sekteye uğraması gündeme geldi. Hatta hani yardımlar devam edecek mi etmeyecek mi, bu bile şu anda bir şey altında, yani şüphe altında. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz Cumhuriyetçilerle Demokratlar arasında bir çatışma vardı. Muhalefetteki Cumhuriyetçiler Ukrayna'ya yapılacak olan altmış bir milyar dolarlık yardımı bloke etmişlerdi. Ve yönetime demişlerdi ki siz göçmenlik konusunda bizim istediğimiz düzenlemeleri çıkartın, biz de bu yardımın önünü açalım demişlerdi. Fakat araya yılbaşı girdi. Yılbaşı tatili sonrasında bu iş olacak mı bilmiyoruz. Büyük bir ihtimalle olacak gibi görünüyor. Yani Amerika Ukrayna'ya yapılan yardımların tekrar önünü açacak gibi görünüyor. Bu ihtimal daha fazla. E, fakat Ukrayna'nın Washington Büyükelçisi bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde ve şunu söylemişti. Yani e, böyle olduğunu, e, olacağını e, ümit ediyoruz. Buna dua edelim demişti. Yani iş acaba duaya mı kaldı? Onu da bilmiyoruz. Fakat daha ağırlıklı bir ihtimal olarak yılbaşından sonra bunun önü açılacak. Fakat Ukrayna'daki Batı yanlarını asıl ürküten gelişme, yani daha doğrusu Ukrayna'daki geneli, yani asıl ürküten gelişme bu, bu yılın özellikle sonlarından itibaren, yani bu yılın Kasım ayında, iki bin yirmi dördün daha doğrusu Kasım ayında Amerika'da başkanlık seçimlerinin düzenlenecek olması ve iktidara kimin geleceğinin henüz belli olması, olmaması. Bu ürkütüyor, bu bir. İkincisi, Ee, Batı'dan gelecek yardım konusu da bu önümüzdeki hani şu, e, Ocak ayı ve Şubat'ın başları belirleyici olacak diyorduk. bir Şubat tarihinde de Avrupa Birliği'nin kritik zirvesi var. Ukrayna'ya yönelik elli milyar dolarlık yardım paketi e, orada oylamaya sunulacak e, ve Macaristan'ın buna karşı olduğu biliniyor. Acaba Macar vetosu aşılacak mı? Bunu da henüz bilmiyoruz. Yani e, geniş bir kesim Macarlar daha fazla direnemez diyorlar. Eğer öyle olursa Ukrayna'ya yönelik yardımın önü açılır. Fakat şu var, e, şeye baktığımız zaman, sahadaki gelişmelere baktığımız zaman, bunu ayrıca önümüzdeki günlerdeki programlarda ayrıntılı olarak sizinle konuşuruz. Rusya şu anda Ukrayna'ya sıcak batı yardımı ulaşmadan önce kaybettiği mevzileri geri almak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Yani bu kış döneminden yararlanarak Rusya hem kaybettiği yerleri geri almaya hem de Ukrayna'da ayrıca cepheyi yarıp daha fazla yeri ele geçirmeye çalışıyor. Bütün bu gelişmeleri biz önümüzdeki videolarda sizinle konuşacağız. Bu arada ben tekrar sizin dikkatinize sunmak istiyorum. Ukrayna konusunda Türkçe en geniş kapsamlı hazırlanmış çalışma olan kendi kitabımı tekrar dikkatinize sunmak istiyorum. Ukrayna, dünyanın siyasi fay hattı, Ukrayna'nın dünü ve bugünü. Ve benim hocam İlber Ortaylı kitabımın ön sözünü yazdı. Bu kitabın linkini de ayrıca ben videonun altında sizinle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.